Şimdi ben okuldan geldim. Ama hiç kimse gelmemiş. Bir kişi geldiğinde açacağım burayı. Oyuna daha yeni giriyorum. Bakayım kaç kişi var. 19 saniyede hiç kimse gelmez ki, değil mi? Aman. Al, aldım ya. Ana limon çıkartmışım. Kendi kendime oynuyorum, canlı yayın yaptım ama hiç kimse gelmiyor. <laughs> Hu hu. Ama 46 saniyede kim gelebilir ki zaten? Olsa bir saatte gelir. Hep büyüteceğim. Sizi büyüteyim. Hiç kimse gelmemiş ya, aman neyse. Salam ya gerçekten ya. Bu zaman canlı yayın yapılır mı? Kombinimi mi değiştirsem? Kaydedildi mi? Evet, kaydedelim. Bir kişi gelmiş. Bir kişi yazıyor mu? Tamam, yazmış mı bakalım bir kişi. Ha tamam, gelmişsiniz. Teşekkürler. Peki benim Merve Mio izlemem. Şimdi ses kısık değil mi? Açık mı? Sohbet. Yok, açık değil. Şöyle geçeyim. Ya olmuyor. Arkadaşlar. Chat oluyor mu? Olmuyor arkadaşlar. Nasıl yapabilirim bunu? Heh, tamam. Arkadaşlar bunu yapmak zor oluyor. Nasıl yapıyorduk? Oyuna dönmeyi denesem Pams'a ne verirsiniz? 5 tane ayıcık verebilirim. Yanında birlik ayıcı da var. Bir de bilinebilir. Yani 5 tane ayıcının içine binebilir. Birlik ayıcı da var. Diğerleri de normal ayıcıklar. DNZ.
Arkadaşlar bir sürü bug oldu. Bir sürü şey var şu an. Gelmiyor. Şimdi ben bir dakika şöyle oyuna girsem. Geliyor mu chat? Bağlantı kesildi klasik. Arkadaşlar Pams için size bilinebilir bir birlik ayıcığı versem. Yanında da normal ayıcıklar versem başka verir misiniz? Pams falan. Oh. Öf, ikide bir gidiyor. Tamam oyuna geçerim o zaman ben de. Olmuyor. Chat olmuyor. Chat arkadaşlar nasıl yapabilirim chat'i? Kendime aktarmak istiyorum. Abla kış mantikoru versem ne verirsin bilmem. Abla bende bir kacı var tamam. Ne istersin Pams için? DNZ. Güneş ayıcığı karşına ne verirsiniz abla bilmem. Arkadaşlar bir dakika ben başka bir tane daha telefon alıp size öyle okuyacağım. Yoksa yapacak bir şey yok. Sonra okuyamıyorum. Hemen bir tane telefon bulmaya çalışıyorum. Bir dakika arkadaşlar hemen bir tane şey bulacağım. Bir dakika. O 21 kişi. Bu arada ben su maymuncuğu aldım da bayağı hızlı büyüyormuş bu. Çiçeğe benziyor şu an. Defnoş yaşın kaç? 10. 10 yaşındayım. Evet arkadaşlar. Şimdi mesajları hem oyun oynayarak bakabileceğim. Abla sana gri köpek falan domuz var mı? Yok vallahi bende ya. Hiç kimse de vermiyor zaten. Pams Boto falan istiyorlar. Faiska istiyorlar. Bu arada Faiska'nın olayı niye? Niye herkes Faiska istiyor? Bir merak ettim de. Defnoş yaşın kaç? Arkadaşlar 10 yaşım. Yaşım 10. Çok yoruldunuz değil mi? Ben de farkındayım. Çok yorucu bir şey. Aa, benim direkt canlı yayın zaten burada çıkmış. Tamam arkadaşlar buradan okuyabiliriz şimdi. Chat'i de buradan hemen kapatayım. Şimdi bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geldim. Bir kişi beğenmiş. Arkadaşlar, canlı yayını beğenebilir misiniz? Bu arada arkadaşlar şimdi takas yapmaya gideceğim. Ben de 11.30 selam Defnoç demişsiniz. Selam. Oh. Oyuna yüklenmesi şu an çok zor. Arkadaşlar ya, bu arada keşke biraz daha bekleseydim. Oyunun ödülünü beraber aldık ama çok kötü bir şeydi zaten. Alt üstü 1000 altını falan. Ben beğeneyim bari. <laughs> Yedek telefondan. Arkadaşlar, ekrana iki kere tıklayın ve şey yapın. Abla beni ve bizi seviyorsan Kardelen der misin? Tabii ki Kardelen. Dedin. Arkadaşlar, internet çok zor çekiyor ha. Az kalsın e-postam gözükecekti. Ay yüklenme. Ben de. Arkadaşlar, ben özelliğini oluşturayım en iyisi. Bir Arap gelmiş. Abla beni seviyorsan Kardelen demişim. Klasik oynamıştım. Selam. Teşekkürler, rica ederim. Arkadaşlar, oyun yüklenmiyor. Ben yeniden geleceğim. Zaten oyunun bağlantısı kesilmiş ya. Bu kadar bir şey olamaz. Abla ben de seninle karşılaştık, tamam. Arkadaşlar bu arada ben oyunda nedense herkesi böyle nedense bir parça gittiğimde herkes seni takip ediyorum diyor. Yani 1000 abone olduğumda daha fazla olacak ama ben direkt kreatörlüğü düşünemiyorum. Ama ben kreatör olacağımı çok düşünmüyorum arkadaşlar yani. Önceki hızımla artsaydım şu an 1000, 2000 falan olmuştum. Çünkü bir günde 200 falan artmıştım bir ara. Öyle yani. Durduk yere bir arttım yani. Abla sana uçan buzul tavus kuş versem ne verirsin? Ben de var, şöyle hemen göstereyim. Hem de bilinebilir. Hediye vermişlerdi. Burada. Evet. Bu ne ya? Herhangi bir kişiye takas atayım bari o zaman. Bunu attım. My friends Lolo. Anlamadım. Niye başka ülkeden kişiler geliyor? Anne, aa, güzelmiş ama bende ikisi de var. Bakın hediye neredeyse hepsi de. Arkadaşlar bu arada size bir şey soracağım. Sizce bir ara bana Diyelim ki şu an 2000 abone olduğumu düşünün güya. Sizce bana bir ara Pams ya da Tilkiti falan hediye edilir mi ya da Bilikacı falan. Bu arada arkadaşlar en büyük bomba hediye eden kişilere söylüyorum. Bana en güzel hediyeleri veren takipçilerimi söylüyorum. Aslında hepsi güzel. Ama en değerli şeyleri verenlerden Esma Huysuz Ayıcık vermişti. Sonra nerede? Ada Simay'da şöyle bir şey vermişti. Ama arkadaşlar sizin de önemli vermenize gerek yok. Hepinizin hediyeleri güzel ama değerlileri göstereyim şu an. Sonra şu ikisini vermiş yerde. Merhaba PKX'de arkadaş olalım mı demiş. Arkadaşlar arkadaşlık yerim dolu. Arkadaşlar yazabilirsiniz. Yani benim bir kacım var. Tamam, benim de var zaten. Arkadaşlar bu park çok boş. Ben parti mi oluştursam? Dur bir dakika kız. Orada birazcık kalabalık gördüm. Partinin orada birkaç kişi görmüştüm. Burası birazcık dolu olduğu için. Evet, Pet 2023 peti. Doğru. Aha. Selam. Lolo. Roblox oynuyorum ama kapalı. Yok. Binebilir çamurcuna ne verirsin? Ya eğer özel diyorsan yani bilmiyorum. Şu Fox'tan verebilirim. Sonra arkadaşlar ne verebilirim başka? Ne böyle geliyorum. Anlamıyorum. Lolo. Lolo. What? İngilizcem çok kötü olması peki. Hermes koysam. Ay takaslayım sanıyorum ben de. Arkadaşlar bir kişi Lolo'ya İngilizcesi varsa nedenini söyleyebilir mi? Bir de söyleyebilir misin? Hayır arkadaşlar. Bilkacıklarımı vermiyorum çok. Pamsa falan veriyorum arada bir. Alır ateş ilkisi verirsen. Yani ateş ilkisi dediğin, bir dakika. Şundan mı bahsediyorsun Lolo? Ay. Şundan mı bahsediyorsun? Liste falan. Ne diyorsun Lolo, anlasın İngilizce. Anlamıyorum Lolo'yu. Tamam. Ne verecektim bu arada? Özel çamurcun mu? Özel çamurcun mu?
Ha, arkadaş diyor. Çevirebilir misin Rakum? Sen benim yerime söyler misin Lolo'ya? Adım kodum Defnoş 2835 ama arkadaşlık yerim dolu. Selam. Siz benim İngilizceniz varsa arkadaşlar Lolo'ya benim şey yani İngilizce bilmediğimi söyleyin ve Türk olduğumu söyleyin lütfen. İngilizceniz varsa. Arkadaşlar siz Lola'ya söyleyin çünkü benim İngilizcem yok. Lütfen arkadaş diyor, anlamadım. Aa, şundan alacağım. Bundan alacağım. Bundan koysam verir mi? <gasps> Hadi ver lütfen. Bu arada vermez bence. Ya olmaz. Olmaz. Benim zaten ondan var. Kendim bir ara yumurtadan çıkartmışım. Tipinde bir şey diyor. Ha. Arkadaşlar siz ona İngilizceden çevirebilirseniz Lolo'ya söyleyin çünkü benim İngilizcem yok. Ders görüyorum ama yani çok anladığım söylenmez çünkü anlamıyorum. Rica etsem de bana hesap verebilirsiniz. Ha, Anasti falan gelmiş. Şimdi arkadaşlar ben partiye gideceğim. Hello. Hello. Ay hello Lolo demiş. Pardon ya. Lolo sandım seni Necmet. Parlak dolma çalı ister misin? Ne vereceksin? Nisanur Özcan. Kaç yaşındayım? 10 yaşındayım. Küçük olduğumu biliyorum. Umarım linçlemezsiniz ama. O yüzden yaşımı çok söylemeyi sevmiyorum ama söylüyorum. Fantastic Magical bunu yedek hesabım. Tamam. Lolo Friends list full. Ha, yes. Tamam, teşekkürler Mars X'te. Ay ben de şimdi saçma sapan İngilizce konuşmaya başladım. Ben 6. sınıf, tamam. Aa, burası güzelmiş. Mimi takas attı. Bu arada arkadaşlar büyüleyici karga gerçekten değerli mi?
Hadi ver. Hadi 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 hadi. Alayım şunu da koleksiyon yap. Yani İlla ki bir de değerli vermemizi bekliyorlar Pams falan bence ona. Bence adil olmuyor. Yani o kadar değerli sanıyorlar ama bence o kadar da değerli değil yani o özel petler. Değerli de yani Pams kadar değerli değil. Gözlük panda. Ya verilmez bence ona. Ben de 21 bana abi de. Çıkar mısın? Bir dakika. Jesse çıkar mısın canlıdan? Bu çocuk canlısı. Büyüklerin istemesini istemiyorum. Yoksa banlayacağım kanaldan. Çık. Çık valla. Banlarım kanaldan. Bilik Hacı. Hello. Hello lolo. Bilik Hacı'ya da parlak dolmacı versem ne verebilirsin? Bilmem. Hafsa. Yine kuyuslu Acar Lurka pandası verir misin please? Bende yok ki. Merhaba. Ay. Heh. Arkadaşlar çıktı değil mi Jesse? Yok çıkmamış. Lütfen çıkar mısın? Moderatör yapabilir miyim acaba bir kişiyi? Arkadaşlar 2 dakika canlıya gideceğim. Şaka ben mal bir şey mi? Ya yani. Tamam bir dakika arkadaşlar, 2 dakika. Evet, Jesse'yi şimdi banlayacağım çünkü mal demiş. Hatta direkt banlamayalım, kaldıralım. Moderatör yapayım şimdi. Klavyeyi yere bırak ve ellerini yukarı kaldır çocuk. Yok ya. Bir dakika lan. Kullanıcıyı bu kanalda gizle. Tamam, seni yapacağım bir dakika. Engelleyelim. Bir gününü engelledim. Çok iyi de bir şey yaptık. Selam. Şimdi hemen gidelim oynatalım.
Evet, gördüğünüz gibi uygunsuz şeyler yazarsanız ya da böyle yani uygunsuz şeyler yazarsanız böyle olur. Engellerim. Bu Lolo kim ya? Adımı söylenmesini tamam. Esnat dedim. Abla kodun ne? Defnoş 835 ama arkadaşlık yerim dolu. Uf, ben kendi partimi oluşturacağım arkadaşlar. Aa, bağlantı kesiliyor. Abla benim onu yapsın ya. Tamam. Ama bir şey diyeceğim. Ufuk Kuzey Duman. Moderatörünü yani böyle iyi kullan, tamam mı? Yani böyle insanlar mesela spam yaptığında banla falan arkadaşlar. Moderatörü bu şartlarla yapıyorum herkese. Oyunda adın ne? Defne 835, hatta direkt şöyle bir dakika YouTube'a geçeceğim. Nerede YouTube? Ufuk Kuzey Duman. Şimdi seni öyle yaparım. Hemen şöyle. Ay pardon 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 pardon. Geri al, geri al, geri al. Pardon. Ya. Hayır, yanlışlıkla. Arkadaşlar. Canlı yeniden yapsam oluyor mu? Ne yapıyorsun ya? Pardon. Şimdi böyle dediği için banlasam mı yoksa banlamasam mı? Bir kacın var mı? Evet. Kaç tane ayıcığım var? Ayıcık soruyorsan şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 29 tane. Lolo hala beni ekle diyor. Lolo'yu o zaman banlayalım arkadaşlar. Rahatsız edemez. Beni de moderatör yapar mısın? Arkadaşlar o zaman bu kısımda birazcık moderatör yapma merasimine girelim.
Yapmadım. Ufuk Kuzey Duman. Ha. Merhaba. Merhaba. Melis. Çünkü Ufuk Kuzey Duman. Yani yanlışlıkla bir şey yaptığım halde sen ne yaptın o falan dedin. Çünkü o yüzden yapmadım. Arkadaşım da moderatör olarak ekleyeceğim. Sınıf arkadaşım ama benim en yakın arkadaşım olduğu için. Abla benim doğacım var. Sana vereceğim. Please bulun. Arkadaşlar ben şimdi canlıyı 2 dakikalığına kapatıyorum. Sonra yani akşam falan ödevim bitince hemen canlıyı açarım. O zaman bay bay.